Merhaba. Bugün sizlere anlatacağım olay, daha doğrusu anım, gene çok eskilere dayanıyor. Kadıköy'de eski iskelenin karşısında belediyenin bir galerisi vardı. Oralı olanlar bilir. Orada ilk sergimi ben orada açtım. Böyle oturuyorum. Hiç kimse giren çıkan falan yok. Birinci günü müydü, ikinci günü müydü? Yalan söylemeyeyim. Bekliyorum. Neyse bir ayak sesi duydum. Ben masamda oturuyorum böyle. Bana hiçbir şey söylemedi. O gelen ayak sesini duyuyorum. Tık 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 geçti böyle. Sol tarafa doğru geldi, köşeyi döndü, ikinci duvara bakıyor. Ben takip ediyorum. Şimdi başladı. Tüh, Allah kahretmesin. Bu ne böyle ya? Ya geçen hafta çocukların resim şeyi vardı. Daha güzeldi resimler. Bu ne rezalet ya? Ha bu kadar da olmaz yani. Allah Allah. Resim mi bunlar ya? Ya şunlara bak şurada. Allah Allah filan böyle söyleniyor. Ben hiçbir şey demiyorum. Öyle dinliyorum. Ama o zaman da daha böyle tuval üzerine yorgan ipiyle çizgi yapıp da akrilikle boyama falan değil. Hani karton üzerine kuru boya, pastel, ondan sonra guaj boyayla bazı şeyleri, resimleri yapıyorum falan. Şablonla çalışıyorum falan. Öyle resimler. Şimdiki gibi şey değil. Tuval üzerine değil. Neyse ben dinliyorum ayak sesini ne yapacak diye. Söyleniyor, söyleniyor. Böyle geldi. Benim tabii arkamda da resim var. O üçüncü duvarı döndü artık. Hani ondan sonra da bir daha kapıdan çıkıp gidecek. Tam benim karşıma doğru gele arkamdaki resimlere bakıyor. Allah Allah. Ne kadar berbat resimler ya. Bu kadar olmaz diyor kendi kendine. Dedim ki beyefendi dedim. Beğenmediniz mi resimleri dedim. Vallahi dedi iyi ki görmüyorsun dedi. Niye dedim? Ya çocuk resimleri gibi bir şey dedi ya. Çok tuhaf dedi filan. Allah Allah. Çok merak ettim ben şimdi resimleri dedim.
Beni dedim resimlere dolaştırır mısın, anlatır mısın biraz dedim. Tabii dedi. Girdi koluma, anlatıyor işte burada şey yapmıştı işte diyor yani şey diyor. Hani yani benim 5 yaşında çocuğum var, 10 yaşında, aman 5-6 yaşında o diyor yapabilir falan böyle çizebilir bunları falan öyle diyor falan. Dolaştı, anlattı, anlattı. Yani hemen hemen %70'inde kusur bularak anlatıyor. Şimdi köşeye geldik. O en köşede olan şeyi biliyorum. O köşeye astığımız resmi biliyorum. Benim o köylü kızı diye bir resmim var. O asılı orada. Bak dedim bu resme bir şey söyleyemezsin. Neden dedi. Görmüyor musun dedim ya. Baksana yeşillerin nasıl kullanmış adam dedim. Bak şu suyun rengine, bak o çiçeklere rengarenk yukarı doğru çıkıyor. Şu kızın üstündeki şeyi dedim ne kadar güzel yapmış, elinde şey testisi taşıyor, sırtında testisi filan böyle söyleyince bu bana baktı herhalde. Yani ben görmüyorum ya. Elimde baston var zaten. Sen dedi görüyor musun dedi. Yo dedim, görmüyorum dedim. E nereden biliyorsun dedi o resmin yeşilleri güzel, şeyleri güzel anlatıyorsun renklerini dedi. E ben yaptım da ondan dedim. Hadi canım dedi. Evet dedim. Nasıl olur ya dedi. Sen nasıl yaparsın onu dedi. E gel dedim bak nasıl yapayım göstereyim dedim sana. Allah Allah dedi. Geldi masanın başına. Bak dedim o köşedeki resim dedim. Hemen aldım kalemi başladım çizmeye. Bak dedim burası böyle burası. Allah Allah diyor. Ya diyor çizdin aynısını. Peki hakikaten sen mi? Halen daha. Dedim ya beyefendi sen dedim hani dedim bakar körler derler ya dedim kusura bakmayın ama dedim hani bu insanın yüzüne söylenmez ama siz dedim biraz bakar köre benziyorsunuz dedim. Çünkü buraya girmeden evvel kapının önünde kocaman bir asıl dedim şey var. Orada görmez ressam yazıyor dedim. Yani bu resimlerin yapanın, ressamın görmediğini orada yazıyor dedim. Aa hiç bakmadım dedi. Allah Allah dedi. Kalktı yerinden gene kapıdan yeni girmiş gibi başa gitti. Oradan durdu, durdu, durdu. Ondan sonra bir iki adım atıyor, duruyor, duruyor, duruyor. İyicene böyle bakıyor ama hiç ses yok. Resimlerin hepsinin başında ikişer, üçer dakika, dörder dakika duruyor bakıyor bu sefer. Ondan sonra önümden dolandı, arkamdaki resimlere tek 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 gene baktı. Ama bana bir şey demeden kapıdan kaçtı gitti. <laughs> Yani öyle kişiler de çıkıyor sergilerde. Ama çok şaşırmıştı ben yaptım deyince. Bugün bir şey çizeceğim size. Bunu her zaman her zaman yapmıyorum da şimdi hep aynı şey, hep aynı şey tabii çizmek olmaz, değil mi ama? Biraz da değişik bir şeyler yapmamız lazım. Şimdi şunu kaldırayım gene. Evet. Bir yelkenli çizeceğiz. Evet, başlıyorum çizmeye şimdi. Fon müziğimizi yükselttik, değil mi ama? Bu yelkenlinin ön tarafından görüntü yapacağım. Şimdi niye altta birleştirmiyorum? Onun şimdi sebebini göreceksiniz. Çünkü burası sular. Yani ucu şöyle suları yarmış gidiyor böyle foşur foşur foşur. Rüzgar da iyiyse var ya ne biçim gider bu yelkenli. Şöyle deniz burası. Şuradan bir de ufuk çizgisi belirtelim. Evet, şuradan şöyle.
Evet, şöyle. O yelkenli. Şöyle şey olsun. Şöyle biraz şöyle havalandıralım biraz sağa sola. Hı. Yelken şöyle. Şişmiş böyle yelkenler rüzgardan gidiyor. Şu gökyüzüne de böyle birkaç tane kuş yapalım. Bunlar da deniz kuşlarımız olsun. Hı. 5 dakikada Beşiktaş. Hop. Size çevirdim. Bugün de bunu çizdik. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Belki tam görünmeyebilir. Evet. Şimdi bugünkü eserimizi gösterelim. Tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aboneliğinizi bekliyorum. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum sizlere.